Polisomnografi dediğimiz gece kişiyi hastanede bir gece yatırarak uyguladığımız bir yöntem. Ve bu aslında ufak bir cihaz. Kişiye bağlıyoruz ama bu ufak cihaza bağlanan onlarca elektrot var. Bu elektrotlar vasıtasıyla kişinin uyku evrelerini, uykudaki hareketlerini, horlamasını, kalp ritmini, kandaki oksijen düzeylerini gibi çok değişik parametreleri incelememiz söz konusu. Bu parametreleri kayıt altına alıyoruz uyku boyunca ve ertesi gün bunları inceliyoruz. İncelediğimiz parametrelerde kişinin kaliteli bir uyku uyuyamadığını ve uykuda ne gibi problemler olduğunu, uykuda soluk durmaları, yavaşlamaların olup olmadığını, eğer uykuda soluk durmaları, yavaşlamaları oluyorsa bunların beyinden mi kaynaklandığını yoksa üst solunum yollarındaki bir tıkanıklıktan mı kaynaklandığını anlamamız söz konusu. Dolayısıyla diyebiliriz ki uyku hastalıklarının teşhisinde altın standart polisomnografidir.